Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir besteyle karşınızdayım. Bugünkü bestem Aziz Yıldırım'a ithafen olacak. Ee, iki nakarattan oluşuyor bestem. Birinci nakarat Aziz Yıldırım'a ithafen. İkinci nakarat da tamamen taraftar öz eleştirisi gibi düşünebilirsiniz. Besteyi yazmak yaklaşık bir on beş yirmi dakika, belki bilemediğin yarım saatimi almıştır. Bestemin ismi Aziz Başkan'a dönmesi, dönmelisin tarzında. Aziz Başkan Dön Geriye bestemin adı. Bıktık, yorulduk, usandık. Artık verilen sözlerden, verilen sözlerin hiçbirinin yerine getirilememesinden, sürekli Galatasaray şampiyonlukları izlemekten. Adamlar beşinci yıldızı takacak. Biz hala üç yıldızla sayıklıyoruz. Daha dördüncü yıldıza geçemedik. Bu yönetimin başarısızlıklarından bıktığımız için artık bu şekilde dile getirmeye çalışıyorum. Ben özellikle kendi şahsim, şahsım adına. Ee, bundan önceki videomda Ali Koç istifa bestesiydi. Onu da izleyebilirsiniz. Bir önceki videodan bulabilirsiniz. Ee, şöyle bir şey belirtebilirim. Ee, videomu izliyorsanız ve e, beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Abone de olmayabilirsiniz. Veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Diyelim besteyi gördünüz ama çok fazla böyle içinize sinmedi. Yorum kısmına daha böyle hani eleştirilere de açın bu arada. Daha kendi yani besteleri daha düzgün yapabilmem adına yorumda bulunabilirsiniz. Ee, neleri değiştirebilirim mesela. Bunun gibi best, bunun gibi bestelerle alakalı yorumları bekliyorum. Bilmiyorum bestem yani tribünde söylenecek bir beste mi değil mi onu tam olarak bilemiyorum ama ben hayalimde böyle statta söyleniyormuş gibi düşünerek yazıyorum. Bunu da belirteyim. Şimdi dilerseniz e, besteme geçeyim. Gözlerimiz bir gün olsun gülmedi hiç senden sonra, kahrımızdan öldük her gün. Şimdi artık zaman geldi Fenerbahçe, Aziz Başkan dön geriye. Bir söz vardı Kadıköy'ün cehennemi, şimdi bak gör. Gelen geçen pazar yeri, bizler kül olduk. Ateşimiz sende tabi, Aziz Başkan dön geriye.
Evet arkadaşlar, beste bitti. Dediğim gibi birinci nakarat Aziz Yıldırım'a daha çok ithafen, ikinci nakarat ise daha çok taraftar öz eleştirisi gibi düşündüm ben ee, kendim yazarken. Evet, e, bestemi buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yorumlarla beni düzeltebilirsiniz. Hani neleri yanlış yapıyorsam. Hoşça kalın.